Hepinize günaydın. Ben kalktım. Mira'ya sordum uyumadan önce. Bir şey yiyeceğim mi diye. Kahvaltıda istediğim bir şey var mı? Pankek istedi. Şimdi pankek yapacağım. Daha dışarısı karanlık duruyor. Yani tam karanlık değil de hani alacakaranlık gibi olur ya. O şekilde. Şimdi ben hazırlayayım. Ondan sonra da afiyetle yesin kızım. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden Mira'ya sabah pankek hazırlamıştık. Onun devamı. Güne dişçiyle devam ediyoruz. Mehmet'in dişi ağrıyor. Onun için dün randevu aldık. Şimdi dişçiye gideceğiz. Öncesinde Murat'ın ilacı vardı. İlacı almamıştık. Şimdi önce ilacını alacağız onun. Ondan sonra dişçiye gideceğiz. Bugün Murat'ın hastaneye de gitmemiz lazım. Şeyi sırası alacağız. Sintigrafi için, çekimi için. Bakalım onu da ne kadar atacaklar. Gün onu da bilmiyoruz. Bir de İnşallah bulabiliriz. Çok ötelemezler de hemen çekilir. Çünkü hani hastaneye zaten sırayı muayeneyi kaç ay sonra oldu. İnşallah onu da beklemez bari. Hemen olur. Evet.
Evet, ilacı aldım. Şimdi dişçiye. Evet, müziğini kestim. <laughs> Tamam, hadi aç dinleyebilirsin. <laughs> Yaşasın kötülük. Evet, dişçiye geldik. Bu şarkı Gönül bir ara telefon çalan zilimde yıllar önce. Çok severim. Evet, dent grup araba park yeri aradık, bulamadık. Böyle araba geliyor. En sonunda bulduk. Bu ne ya? Burası da sanki şey. Evet, işlemimizi başlattık. Şimdi oturduk. Bekliyoruz. Sıramız gelince şöyle güzel bir klinik. Korkarsan elimi tutabilirsin.
Ha.
Evet, bekliyoruz. Röntgen çekildi. Çağrılmasını bekliyoruz. Üst kata çıktık. Evet, dişinde hani bir şey yok, çürük falan. Dişleri sağlam. Sadece hani uyurken falan böyle sıktın mı veya sert bir şey ısırdın mı dedi. Hani böyle gıcırdatılır ya, herhalde uyku esnasında yaptıysa ondan ötürü azıcık şöyle bir törpüleme yaptı. Eğer dedi şey yapmazsa, geçmezse ağrı dedi, gelirsin dedi. Öyle. Evet, Şahin Outlet'ten şöyle şey aldım. Ay oynar başlıklı diyesim geldi bir anda. <laughs> Şey var ya. Aa, adı gitti aklımdan. Batuhan. Bunun adı neydi? Ay bu sıra o kadar hafıza gidik ki kafa herhalde dolu ya. Onun için hani bir şey söyleyeceğim ama o mesela neydi adı? Hani ekmeğin adını bile mesela o an neydi diye böyle düşünüyorum. <laughs> Kafa öyle gidik oldu. Stand, döner standlı şey miydi? Ay unuttum adını. Bunun adı neydi Mehmet?
Dönen tahta.
<laughs> Ha, dönen tahta. Evet. Şöyle bunu aldım. Bizim burada Şahin Outlet var. Oradan hemen şöyle aldım. Şöyle dönüyor. Evet. Bunu oyun oynayacağız.
Batuhan.
Görüşürüz. Şimdi Emira'yı aldım geldim. Eve bıraktım. Bir yandan da bol bol telefonla konuştum. Bazen öyle oluyor ya, telefon gülü gibi oluyor. Şimdi Murat'ın iş yerine gideceğim. Onu alacağım. Oradan hastaneye geçeceğiz. <sighs> Öyle yapacağız. O da aradı zaten. Dikkatli gel. Acelemiz yok. Sakin sakin gel. Evet, sakin sakin gideceğim şimdi. Evet, şimdi arabaya oturdum. Şimdi şöyle, Mehmet'in sürüşü böyle. Zaten arabaya oturmak onun için de biraz şey ya. Dur, ışık kapanır, kapıyı şimdi çekmeyeyim de. Dur, anahtarı nereye koydum? Arabaya biniyorum ya, anahtarı başka yere koyuyorum. <laughs> Sonra diyorum anahtar nerede? Şöyle takayım. Heh. Evet. Önce bir kemerimizi takalım. Zaten şunun için araba süresim gelmiyor vallahi. Şu koltuk ayarla. Kendini öne çek. Ben şu kemeri aşağı almıştım. Hı. Azıcık daha geleyim. Heh, tamam. Aynanı ayarla. Heh. Şöyle azıcık daha çekeyim. Sırf şu koltuk ayarı yapmaya üşendiğimden süresim gelmiyor vallahi. Heh. Heh. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Siz düşene kadar durun orada. Düştükten <laughs> sonra alırım sizi oradan. Ay inşallah erken zamana verirler de randevuyu çok bekletmezler. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hani vuracak gibi değil ama ötüyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Şimdi bir tur düştünüz. Buradan çıkana kadar bir kere kaldırdım. Ama daha kaldırmam. Çünkü normal yola gireceğim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Murat Bey'i almaya geldim. Beni özel şoför olarak tuttu.
Hoş geldiniz efendim.
<laughs> Evet.
Hoş geldiniz.
Şimdi binelim. Devam edelim. Şimdi sen ayarla koltuğu. <laughs>
Allah.
Ya insanın ya kendi arabası olacak, değil mi? Sadece kendi kullandığı.
Yoksa böyle koltuk ayarlamaya insan üşeniyor.
Bazı arabalar da kendi ayarlıyor.
Kendi mi ayarlıyor?
Tabii şimdi diyelim 1-2 komut yapıyorsun ona.
Ha.
1'e bastığın zaman diyelim benim ayarladığım konuma geliyor. 2 de diyelim seni kendine ekliyorsun. Sen
Aşkım bana ondan al bari. Ben üşeniyorum çünkü var ya, sırf şundan sebep bile böyle araba <laughs> süresim gelmiyor. Evet, Murat'ın iş yeri. Şöyle. Şimdi gideceğiz. Murat'a da diyorum hani böyle yolda çekim yaparken garajdan çıkana kadar zaten duruyor ya, fıt atıyor.
Can araba var mı? O tarafta karşıda araba var mı?
Yok aşkım, devam edebilirsin. Ha şuraya bak.
Ha, o nasıl?
Oluk. Ha, ben genelde bu tarafa geliyorum senin önüne Murat. Hani uyarıyor sağ tarafa diyor şey yapma. Ben zaten şu tarafa giriyorum. Genelde şuraya. Orada park ediyorum. Hiç olmasaydı yolun ortasına bırakırdım.
Aynen. Ne güzel hava var bugün, görüyor musun?
<laughs> Ha evet, güzel hava.
Harika bir hava var.
Evet, bugün şimdi Mehmet'in diş işini hallettik.
Ne dedi doktor?
<clears throat> O şey yaptı işte. Gece hani sıkıyor olabilirsin dişini dedi. Hafif böyle eğeledi gibi onu.
Ha.
Ondan sonra eğer dedi şey yapmazsan dedi tekrar dedi gelirsin dedi. Öyle dedi. Sonra işte zaten Miray'ın önüne gittim. Kendi gidip gelmek istiyor. Aslında Miray gitmemizi istemiyor. Ama yine hani şey yaptım.
Tedirgin oldu.
Tedirgin oluyor. Yine tepeden baktım. Hani tam okulun içine girmedim. O şekilde bekledik. Şimdi hastane işini halledelim. Akşama da komşum ameliyat olmuştu. Onu ziyarete gideceğiz. Komşularla birlikte onu ziyarete gideceğiz.
Songül abla.
Songül ablaya gideceğiz ziyarete. Ondan sonra yani kaç gündür şey yapacağım. Hani temizlik, çünkü Ramazan geliyor ya. Dur kamerayı çevireyim de öyle mi konuşalım? Kafam gözüm hep dağılmış. Evden hani öyle acele çıktım ki Miray'ı şey yaptım. O arada bugün telefon trafiğim çoktu. <laughs> Bol bol telefonda konuştum. Yani kafamı bile şöyle düzeltmeden çıkmışım. Şuraya baksan ya. <laughs> Kendime bakmaya fırsat bulamadım, düşünün. Bulaşık makinesini de dedim hemen çalıştırayım. Biz hani eve dönene kadar o bitirsin en azından dedim. Ondan sonra ha evet, dediğim gibi Ramazan geliyor ya, Mart'ta Ramazan. Şubat'ı da neredeyse yarıladık. Bugün 10'u mu 11'i mi?
Bugün ayın 11'i.
Ha 11'i. Dedim ki hani en azından şey yapayım. Ramazan'a girmeden şöyle bir Ramazan temizliği yapayım komple. Camları mamları sileyim. Koltukları silmeye niyetim var. Ondan sonra mutfak dolaplarını tekrar silesim var. İşte banyoların duvarlarını falan. Yani komple eve A'dan Z'ye şöyle bir kırklayayım dedim. Ramazan temizliği yapayım dedim. Ondan sonra çünkü Ramazan'da zaten halim olmaz. Yemek yaparım. Günlük işler olur. Hani toz al sil süpür işleri olur. Zaten çamaşıra yetişemiyorum. Bizim evin çamaşırı hani sizlerde de öyle mi bilmiyorum ama ben sadece var ya makineye çamaşır atıp katlayıp kaldırsam anca Allah'tan kurutma makinesi var. Asmadan tasarruf oluyor. Yoksa bir de hani Asma da bir zaman kaybı aslında. Hem zaman kaybı hem de çamaşır kurumuyordu. Asacak yer de bulamıyorsun. Bu sefer ne oluyordu? Sepet yığılı kalıyordu.
Kurutmada peş peşe pek yıkayabiliyorsun.
Kurutmada aynen hemen anda zaten kuruyor. Yani o açıdan kolaylık. Dediğim gibi yani çamaşıra yetişemiyorum. Yemek yapıyorsun. Yani günlük şeylere zaten yetişemiyorsun. Onun için hani Ramazan gelmeden Allah izin verirse şöyle bir temizliğimi yapayım. Ramazan'a girmeden önce de ağırlayacağımız misafirlerimiz de var. Onları da çağıracağım. Hemen şöyle hızlıca evi bir temizledik mi? Temizlik videoları da herhalde kısım kısım böyle çekerim. Çünkü hafızası yetmediği için bu sefer ben sinirleniyorum. Vaktim daha da uzuyor. Temizlik hani bu sefer yani dur editini yap, tekrar çekim yap, oraya koy buraya koy. Sadece kısım kısım gösteririm azıcık azıcık. Ondan sonra öyle yaparız. Sonra zaten misafirlerimi de ağırlarım. Murat'ın iş yerinden çağırmak istediği arkadaşları var. Eşleriyle birlikte hani onları çağıracağız birkaç tane. Ayrı ayrı herhalde. Ondan sonra işte yine Murat'ın arkadaşı var. Hani mahalleden yukarıdan çocukluk arkadaşı. <clears throat> Onu çağıracağız. Yani öyle birkaç şey var. Ben yine çağıracağım kendi arkadaşlarımı. Benim de çağıracağım var kabarık liste. İnşallah yetiştirebiliriz hepsini. <laughs> Yetiştiremezsek Ramazan'dan sonraya artık. Rabbim nasip ederse. Ramazan'da da Allah izin verirse zaten mukabelemiz olur. Benim aylık zaten hatim grubumuz var bizim. Bazen onu Ramazan'da şeye çeviriyoruz. Her güne bir hatim diye birkaç yaprak bölünüyor herkese. Her güne bir hatim oluyordu. Ama geçen sene aylık hatim olarak kaldı. Hem öyle grubum var. Bu sene inşallah Rabbim nasip ederse yine mukabele komşularımızla yaparız. Eğer başlayabilirsem kendim de başlamak istiyorum bir tane yetiştirebilirsem. Yetiştiremezsem de artık bittikten sonra şey yaparım. Çünkü hani vakit bilmiyorum, inşallah Rabbim bol bol ibadetle geçirmeyi nasip etsin Ramazan'ı hepimize. Öyle yani. Şimdi inşallah da yakında tarihe de sıra verirler de hemen çekilir. Çünkü şu beklemek mesela hastalık, mesela griptir. Gribi bilirsin yani. Şimdi bunda da çekilsin ne olacak tedirginliği var.
Değil mi?
Aa, tren geçiyordu, çekeyim.
Göstersene.
Evet. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley.
Bayağı da uzun bir trenmiş.
Ama bu yolcu treni değil, değil mi?
Yok, tren.
Bu yük treni, evet. Odaları boş gelir. Lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş. Benim şarkı söyleyesim gelmiş aşkım.
Aynen.
<laughs> Ley ley lüm lüm ley.
Sen dur dur.
Ay ay.
Bayağı bugün akşam trafiği var yani.
Evet. Aşkım kafa döner şeyden aldım.
Döner şey ne?
Hani dedim diye sana. Bak adını yine unuttum. Peynir tabağı yapacağım dedim ya.
Ha şeye uğradın mı?
Tahta, ahşap peynir falan.
Uğradın mı oraya? Kim
Ama Mehmet'le gittik ya. Hani böyle diğer yeni gelenlere çok bakamadım. Mehmet hani yemek yiyecekti, işe gidecekti ya. Hani sadece böyle onu aldım çıktım yani hemen.
Canım şey unutma da.
Güzel şeyler gelmişti ama.
İlacımı alayım ben ya.
Aldım ben.
Benim ilacımı aldın mı?
Aldım aldım. Eczaneden aldım unutuyoruz diye.
Ha iyi iyi. Şey bir şey ödedin mi?
Yok sen ödedin miydi?
Yok.
Ha, demek ki çıkmıyor herhalde.
Gerçi emekli olunca.
Ha.
Ama gerçi o şeyle düşüyor galiba.
Çocuğa sordum ödenecek mi dedim. Yok dedi. Çıkmadı. Öyle yani. Evet. İzmit. Evet biz yine hastaneye. Miray'ı da abisine teslim ettim. Ben ona çünkü yemek hazırlayamadım. Ona aldım. Makineyi çalıştırdım zaten çıktım. Dedim siz abi kardeş halledin.
Eyvah.
Ay ben dedi açım dedi.
Eyvah eyvah.
Ben de geleyim dedi. Dedim kızım sen dedim hastanede ne yapacaksın?
Eyvah eyvah. Batuhan şimdi var ya.
Şimdi artık bilmiyorum ya patates kızartması yerse ya patates kızartır ya da dedim çağırın bir şey yiyin dedim. Ne yapayım?
Batuhan şimdi.
Artık abi kardeş halletsinler. <laughs> Abisini yer. Ay ay. Hanımefendiyi Miray uykuya düşkün. Aslında bebekken de hiç uyumazdı. Ha, anında kalkardı. Şimdi bak şu ünlem işareti çıkıyor.
O şey canım.
Ne o? Ben de dedim ki ha ben de diyorum ki Allah'ım diyorum ünlem çıkıyor.
Silecek suyu bitmiş. Yok yok.
Niye? Sana söyleyecektim şimdi bak ötünce geldi aklıma.
Silecek suyu.
Ha. Miray normalde hani bebekken şeyken sabahın köründe aa ne güzel dizilmişler. Konuyu anlatamadım bir türlü.
Ha, ne izletiyor? Ne izliyorlar?
Evet ne izliyorlar acaba? Dizilmişler sıra sıra martılar. Balık bekliyorlar bence. Suya doğru bakıyorlar ya. Balık oluyor mu orada? Ya da kurbağa mı? <laughs> Evet. Ha Mehmet arıyordu bakayım. Evet. Ha B blokta.
B blok 2, -2.
Ha -2'ye gideceğiz. Biz yine geldik şehir hastanesine.
O zaman B blok ötedeydi galiba.
Yo aynı buradan girmiştik. Girmedik.
Ama böyle koridordan gitmiştik ya canım.
Ha karşıya tamam.
Oradan çıkmamıştık ki bayağı yürümüştük.
Geldik inşallah. Tez vakite hemen çekilir sonucunu da alırız. Evet şimdi çıktık hastaneden. 3 Mart'a sıra verdiler. Mart'ın 3'ünde saat 8'i 10 geçe. Bir gün önceden çay kahve içmeyecek.
Geleceği günde zaten uykudan yataktan kalkacaksın. Geleceğin için zaten bir şey yiyip içmezsin. 4 saat yemek yiyip içmeyecek. Ondan sonra Ramazan'a denk geliyor aynen.
Ramazan'a denk geliyor işte.
Bir de şey dedi yanında gelirken süt. Buraya söyleyeyim ki en azından unutursak hatırlayalım. <laughs> Süt, su, çikolata getirin dedi yanınızda.
Çikolata.
Onları getireceğiz. Murat çikolatalı ileri istiyor.
Sütlü de.
Evet. İnşallah güzel sonuçlar çıkar. İyi sonuçlar çıkar. Bundan sonra her şeye salmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Çünkü ne kadar düşünürsen, ne kadar ne yaparsan zaten sadece kendi vicdanınla bir şeyleri yapıyorsun. Başkalarının vicdanına bir şey yapamadığın için. Onun için hayatın kısa olduğunu, bir şeyleri insan kafaya takmamalı. Öyle yaşamaya çalışacağız inşallah. Onda ne kadar yaparız bilmiyorum. Murat da çünkü vicdanı yüksek, ben de öyle. İlla ister istemez başkasına bile üzülüyoruz ki. Kaldı ki insan kendi sıkıntısına nasıl üzülmesin. Evet. Şarjım da bu arada az. Daha çekim yapamayabilirim. Onu da haber vereyim. Biz şimdi zaten direkt eve geçeriz. Akşama da şeye geçeceğim, komşuya. O şekilde.